K iki T V'den herkese merhaba, ben Bahar Ünlü. Bugünkü konuğumuz Vegan Derneği Türkiye'den Sayın Ebru Arıman. Ebru Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Ee, evet, önce e, yaban keçilerine avcılık e, tehdidi bir dava vardı ve bu dava e, sizin lehinize sonuçlandı. E, neler oldu sizden dinleyelim.
Evet. Şimdi her şeyden önce şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bu bizim açtığımız ilk dava değildi. İlk davayı Adana ve Mersin'de av turizmi kapsamında açılan ihalelere yönelik açmıştık. İkinci davamızı da Bolu'da yine kızılgeyiklere yönelik bir dava olarak açtık. Ve üçüncü son davamız Konya'da yine endemik türlerden biri olan Anadolu yaban koyunu ve yaban keçilere ilişkin açtığımız davaydı. Fakat ilk duruşma üçüncü davadan başladı. İkinci ve üçüncü davamıza ilişkin yürütmeyi durdurma kararı verildi. Yani duruşma devam ettiği sürece bu hayvanların avlanması yasaklandı. Fakat Adana ve Mersin hala sürüncemede, orada herhangi bir sonuç alamadığımız gibi yürütmeyi durdurma konusunda olumlu bir yanıt da alamadık. Konya duruşması on yedi Ocak tarihinde görüldü. Aslında Konya ve Karaman'daki Anadolu yaban koyunu ve yaban keçilerini kapsayan bir davaydı. Buradaki avlak sahalarında bir Ağustos iki bin yirmi birden otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihine kadar avlanması planlanan yedi adet Anadolu yaban koyunu, ki bu endemik türdür ve dünyada sadece Türkiye'de Konya, Konya ve Karaman bölgesindeki dağlarda yaşayan bir türdür. Bir de yaban keçisi, üç adet de yaban keçisinin avlanmasına ilişkin ihale gerçekleştirildi. Bu süreler içerisinde de avlanması planlanıyordu. Şimdi biz neye itiraz ettik? Önce ondan bahsetmek istiyorum. Her şeyden önce Anadolu yaban koyunu ve yaban keçisi nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalmış iki endemik tür. Biraz önce bahsettiğim gibi Anadolu yaban koyunu dünyada sadece Türkiye'de yaşıyor. Gerek ulusal mevzuatta, gerek uluslararası mevzuatta, Türkiye'nin de taraf olduğu uluslararası mevzuatta aslında koruma altında. E, bu koruma altına alınan yaban hayvanları memeliler listesinde Türkiye'de koruma altında. Bir de Türkiye'nin dahil olduğu Avrupa'nın Yaban Hayatı ve Doğal Hayatı Koruma Sözleşmesi, yani kısaca Bern Sözleşmesi kapsamında bu hayvanlar koruma altında. Dolayısıyla burada e, yapılan e, av ihalesinin e, kesinlikle hukuk dışı olduğunu düşünerek bir dava açtık. Ee, şimdi bahsedilen bölgelerde az önce söylediğim gibi yedi adet Anadolu yaban koyunu ve üç adet yaban keçisi avlattırma ihalesi toplamda on parti halinde, yedi tanesi devlet tarafından üretim ve koruma istasyonunda olmak üzere, üç tanesi de devlet avlağında gerçekleştirilen bir, gerçekleştirilmesi planlanan bir av ihalesiydi. Her şeyden önce E, görevi yaban hayatını korumak, popülasyonunu sağlamak ve denge altına almak olan e, koruma ve üretme istasyonlarında e, av kesinlikle mevzuatımıza göre yasak. E, bu tek durumda geçerli olabiliyor. Bu da e, eğer mevcut tür e, popülasyonun devamı için risk oluşturuyorsa, yani salgın bir hastalıktan bahsediyoruz burada ya da insanları tehdit edici bir salgından bahsediyoruz. E, bu tarz bir durumda e, koruyucu veterinerlik uygulamalarına gidilir der kanun. Eğer bundan da sonuç alınamazsa popülasyon kontrol altına alınmaya çalışılır. Yani bundan da sonuç alınamıyorsa yine türün devamını sağlamak adına, yani buradaki ana amaç türün devamlılığını sağlamak. Ee, yine koruyucu veterinerlik uygulamalarından da sonuç alamıyorsak eğer son çare olarak popülasyon doğrultusunda e, bakanlığın yetkisiyle e, ava başvurulur e, deniyor. Fakat biz buradaki süreci incelediğimizde hiçbir şeyin hukuka aykırı yapılmadığını, her şeyden önce orada bir envanter tutulmadığını, bahsettikleri gibi popülasyonu tehlikeye atan bir herhangi bir salgın hastalık ya da benzer bir durum olmadığını, dolayısıyla mahkemenin istediği bu konuda itiraz ettiğimiz tüm durumlara açıkçası altını dolduran açıklamalar yapmadığını fark ettik bakanlığın. Bu konuda verilecek çok fazla bir cevap da yoktu. Açıkçası hiçbir gerekçenin kanıta ve bilime dayalı olmadığını e, görmek, e, hayvan hakkı ihlallerinin geldiği nokta konusunda da bizi çok daha fazla endişelendirdi. E, çünkü bu davayı açmasaydık eğer bu ve bunun gibi durumlardan maalesef haberdar olmayacaktık. E, bu mahkeme sonucunun da e, diğer av ihaleleri için emsal teşkil etmesini e, diliyoruz. E, çünkü buradaki türler özel olarak koruma altında olan, e, tüm dünyada korunması gereken türler olmasına rağmen herhangi bir şekilde e, sağlıklı bir envanter çalışması yapılmadığı, e, buradaki e, kanunun belirlediği sürece hiçbir şekilde uyumadığı, uyulmadığı ve bir hukuksuzluk olduğunu görüyoruz. E, mahkemeye verdiğimiz itiraz da bu doğrultusunda değerlendirildi. E, biz ihalenin iptali ve yürütmenin durdurulmasını istemiştik. Yürütme zaten durdurulmuştu. İhalenin iptali kapsamında on yedi Ocak'ta duruşmamız vardı biliyorsunuz. Şimdi açıklamada gerekçeli bir karar açıklandı mahkeme sonucunda. on beş sayfalık bir uzun bir karardı. Buradan ben size kısaca mahkeme sonucunu özetlemeye çalışacağım. Her şeyden önce mahkeme kararında da üretme istasyonlarının koruma ve geliştirme amaçlı olduğundan dem vurularak burada herhangi bir şekilde avlanma yapılmayacağı tekrarlandı. Ve hayvanların burada çoğaldığı ya da zararlı olduğu hallerde son çare olarak buna başvurulacağı hükmü burada da geçiyor.
Yaban hayvanlarının doğal yaşam alanlarıyla birlikte korunmaları, geliştirmeleri, avlanmalarının ana amaç olduğu mahkemece yine tekrarlandı. Ve ülkemizin de taraf olduğu Bern Sözleşmesi'nde yabani hayvanların popülasyonunun taraf ülkelerce ulaştırılacağı düzey olarak hayvanların özellikle çevresel, bilimsel ve kültürel ihtiyaçlarını da karşılayabilecekleri bir seviye belirlenmiş ve bu sayılara ulaştırılması ve bu düzeyde devamlılığın sağlanması tedbirlerini ülkelerin alması öngörülüyor. Ee, bakanlık burada bir uyuşmazlık tespit etti. Çünkü, özür dilerim, mahkeme burada bir uyuşmazlık te- te- tespit etti. Çünkü bakanlığın verdiği savunmada e, burada herhangi bir şekilde e, kanuna aykırı bir şey yapılmadığı, e, burada bir e, risk oluştu. Türlerin devamı açısından risk oluştuğu için e, ava açıldığı bu hayvanların e, savunma olarak sunuldu. Fakat e, gerek açılan ihalede gerekse sunulan e, ava, e, av ihalesi başladığında sunulan belgelerde gördüğümüz kadarıyla bu, bunun gibi bir durumdan bahsedilmiyor ihale açılırken. Sadece yedi yaş ve üzeri Anadolu yaban koyunu, erkek bireyler, sekiz yaş ve üzeri e, yaban keçisi ihale işlemidir e, gibi bir e, ihale başlangıcı var. Bu da zaten yaptıkları savunmayla hiçbir şekilde örtüşmüyor ve dolayısıyla mahkemeyi de tatmin etmedi verdikleri cevap. E, derneğimizin burada yetkili olmadığına dair bir itirazda bulundular. E, biz bir hayvan hakları örgütüyüz ve tüzüğümüzde de açıkça belirtildiği üzere hayvanların yaşam haklarını, herhangi bir şekilde acı çekmemelerini ve nesillerinin devam etmesini ana misyon edindik. Dolayısıyla burada bir dava açma hakkımız da var. Mahkemede bunu zaten teyit etti. Mahkeme yine aynı şekilde buradaki yaban koyununun avına izin verilen bölgede yasal düzenlemeye göre çoğaldı ya da nesli tehlikeye düşürecek bir popülasyona ulaştığına yönelik herhangi bir kanıta ulaşamadığını belirtti. Çünkü az önce söylediğim gibi e, ihalenin açılış biçimi farklıydı. E, bir de sorulan tüm sorulara, yani bir ara karar vardı Aralık ayında. Mahkemenin e, bu konuda sorduğu tüm sorulara e, bakanlık e, yeterince açıklama yapamadı e, ve yaptığı açıklamaların tamamı e, havada kalan, hiçbir bilimsel veriye dayanmayan ve e, yuvarlak e, ifadelerdi. Bu da mahkemeyi elbette ki tatmin etmedi. Bunun dışında da mahkeme şuna hükmetti. Av kıstaslarına uygun olmayan hayvanlar da bu süreçte avlanabilir. Bunun da ihtimal dahilinde olduğu göz önünde bulundurularak bunun cezasının sadece iki katı para cezası olması koruyucu bir tedbir değildir.
Dolayısıyla korunması gereken türler arasında olan bu hayvanların neslinin tükenmesine yol açabileceği bu avın e, söylenerek e, yine bizi destekleyen bir karar alındı. E, bunun sonucunda da e, son olarak hiçbir şekilde bu ihalenin hukuka uygunluğa olmadığı sonucuna varılarak iptaline karar verildi. E, yürütmeyi durdurmayla birlikte bahsettiğim bu on hayvanı e, kurtarmış olduk. Bundan sonraki süreçte zaten çok kısa bir süre kaldı avın bitmesine ama bundan sonraki süreçte de emsal teşkil edeceğini düşünüyoruz. En azından devam eden Bolu davamızda, Adana ve Mersin davamızda da emsal teşkil edeceğini düşünerek o davalarımızın ekine de bu sonucu ekledik. Bizim için çok sevindirici bir sonuç. Burada emeği geçen herkese buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Evet, e, bu bir zafer e, fakat avcılık hala devam ediyor. Türkiye'de kanunlarda da hala var.
Aynen.
İsterseniz biraz da bu kısmı tartışmaya açalım. Gerçi çok uzun sürer bu tartışma ama kısaca e, avcılıkla ilgili bu tartışmayı bir de sizden dinleyelim.
Evet, yani şimdi her şeyden önce Hayvanları Koruma Kanunu denen kanunun içi boş bir kanun olduğunu düşünüyoruz. beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda avcılık e, örneğin e, kapsam dışı bırakılıyor. Yani onlar da birer canlı ve sadece kendi nesillerinin devamlılığı için değil, ekosistemin e, ve gezegenimizin devamlılığı, sürdürülebilirliği açısından da, e, türlerin denge açısından, denge içinde olması açısından da onların varlığı çok önemli. Avcılığa e, itiraz edebilmek için e, bu türlerin herhangi bir nedenle neslinin tükenme tehlikesi altında olup olmaması aslında hiç önemli değil. E, çünkü yapılan şeyin bir spor olduğu söyleniyor. Tek taraflı bir spor e, olmaz. E, yani karşı tarafın rızası olmadan da bir spor yapamazsınız. Kaldı ki öldürmeye dayalı bir spor da olmaz. Şiddete dayalı bir spor da olmaz. Avcılığın e, yirmi birinci yüzyılda açıkçası e, insanlık adına utanç verici bir eylem olduğunu düşünüyoruz. Bir an önce bu yanlıştan dönülmesi gerektiğini düşünüyoruz ama biz şu an maalesef az önce bahsettiğim gibi henüz devlet eliyle teşvik edilen hayvanları öldürmeye yönelik katliamların, üstelik üzerinden para kazanılan, devletin kasasına para kaza-, sokan uygulamalardan bahsederken avcılık burada maalesef ki ikinci planda kalıyor. En kısa sürede bununla ilgili girişimlerimiz de devam ediyor. Avın da umarım tarihte tozlu sayfalarda yerini alabileceği günlerin yakın olmasını dileyerek mücadelemizi sürdüreceğiz. Bunun hiçbir açıklaması olabileceğini düşünmüyoruz.
Biraz da şeyden bahsedelim isterseniz. Yaban hayvanları ve insan hayatı nasıl kesişiyor? Yani yaban hayvanlarıyla insanlar, sadece yaban hayvanlarıyla da değil, doğa ve insan, insan ve hayvan birlikte nasıl yaşamalı?
Tabii ki yani düşünen bir hayvan olarak insanları hayvanlardan ayırmamız mümkün değil. E, aynı ekosistemi, aynı doğal çevreyi paylaşıyoruz. Yaptıklarımızın sonuçları hepimizi ilgilendiriyor. Burada herhangi kusuru ya da zararı olmayan hayvanlar, insanların yaptığı e, uygulamalar e, sonucunda kaynakların e, bir şekilde m, sorumsuzca kullanılması sonucu zararını ortak olarak bizimle birlikte yaşıyorlar. Buradan çok e, dengesiz bir pay alıyorlar. Çünkü dediğim gibi hiçbir e, bunda e, dahilleri yok. E, giderek artan nüfusumuz e, hayvanların yaşam alanlarını maalesef ki çok fazla daralttı. Şehir hayatının içerisinde hayvanların kaybolduğunu görüyoruz. Aynı şekilde e, orman alanlarının daralması, e, H E S'ler gibi e, kontrolsüz yapılan işte bir takım doğayı tahrip eden uygulamalar, barajlar, e, ormansızlaşma, otoyollar, köprüler, bunun, bütün bunlar e, doğal yaşamı çok fazlasıyla sınırlandırdı. İstanbul'da da görüyoruz. İşte mesela en basit örneği kuzey e, ormanlarının e, aldığı tahribat sonucu birçok hayvan bundan orantısız bir şekilde zarar gördü. E, sadece kara hayvanlarından bahsetmiyoruz burada. E, uçan kuşlardan tutun da işte denizdeki hayvanlara, karada yaşayan hayvanlar bile kendini boğaza atmak zorunda kaldı biliyorsunuz, bir kaçış içindeler. Bütün bunlar, e, bunların hem kendi türlerinin devamı, yani yaşadıkları panik üremeleri açısından da bir tehdit oluşturuyor. Ee, Yaşam alanlarını daraltmak açısından da e, tehdit oluşturuyor. Ve bütün bunların sorumlusu olarak insanların bu hatadan bir an önce dönerek en azından insansız bir alan oluşturması ve hayvanların alanına girmemesi gerekiyor. İklim değişikliği ile ilgili yaşadığımız felaketler göz önüne alındırıldığında her şeyden önce biliyorsunuz orantısız bir şekilde endüstriyel hayvancılığın çok fazla etkisi olduğunu görüyoruz. Şu an insan eliyle üretilen sera gazının yüzde on yedisinden endüstriyel hayvancılık sorumlu. Dünya nüfusuna baktığımızda memelilerin yüzde yetmişi endüstriyel hayvanlardan oluşuyor. Bunlar insanların ürettiği ve doğaya saldığı, yani kontrolsüz bir biçimde ürettiği, sadece kendileri için, kendileri adına, kendi tüketimleri için ürettiği hayvanlardan oluşuyor. Bunların da biliyorsunuz çevreye çok ciddi bir tahribatı var. Her şeyden önce sera gazı emisyonuna ciddi bir etkide bulunuyorlar. Aynı şekilde temiz su kaynaklarına, ormansızlaşmaya ciddi etkileri var. Kaynakların verimsiz kullanılması konusunda da pay sahibi endüstriyel hayvancılık ve biz et tüketiminden, endüstriyel hayvancılıktan da vazgeçmediğimiz sürece e, orantılı bir biçimde hiçbir türün pay almasına sebep e, olmayacağız. Burada çok e, aslında özellikle e, son dönemde Türkiye'nin de taraf olduğu Paris Antlaşması'nın e, neticesinde de e, bir takım yaptırımlar olacağını düşünüyoruz. Türkiye'de de başlayacağını düşünüyoruz ama her şeyden önce e, bizim e, tüketim alışkanlıklarımıza dikkat ederek e, doğada bıraktığımız izi e, farkında olmamız, farkındalık e, yaşamamız gerekiyor. E, çevreye karşı hepimizin çünkü ortak sorumluluğu var. Bizler et tüketmiyoruz, hayvansal tüketmiyoruz. Bu zulme ortak olmuyoruz belki ama aynı şekilde sorumluluğumuz olduğunu düşünerek, insanları bilinçlendirme sorumluluğumuz olduğunu düşünerek e, bu konuda bir kamuoyu yaratmaya çalışıyoruz. Farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Bilenin bilmeyene borcu olduğunu düşünüyoruz ve bilmenin sorumluluk getirdiğini düşünüyoruz. Bildiğiniz zaman yaptığınız davranışlardan sorumlusunuz. E, bu doğrultuda e, aralıksız olarak e, farkındalık çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, umarız e, güzel bir sonuç alırız.
Evet, son olarak yine derneğinizin çalışmalarından biri, yakın zamanda gündeme getirdiniz bunu, veganlığın e, vicdan hürriyeti kapsamına alınması. E, bunu da sormak istiyorum.
Evet.
Öncelikle neden böyle bir talebiniz var ve veganlık vicdan hürriyeti kapsamına alınırsa neler getirir bu durum?
Şimdi her şeyden önce e, veganlık bir beslenme biçimi olarak algılanıyor. Bundan başlamak istiyorum. Veganlık bir beslenme biçimi değil. Beslenme biçimini de konu alan, yani bir yaşam tarzının e, sadece beslenme şekli aslında e, ön planda tutuluyor ama beslenme şeklinde içine alan bir felsefe. Neden? Hayvanlara zarar vermemek, zararsızlık ilkesinden yola çıkarak e, bütün canlıları eşit görmek e, ve çevreye, e, bizim dışımızda yaşayan canlılara zarar vermemek şeklinde kendini gösteren bir aslında ideoloji, bir felsefe. Dolayısıyla bu bir beslenme şekli olmadığı için bununla ilgili aslında bir takım haklarımız olması gerekiyor. Bu bir vicdan özgürlüğüdür baktığınızda. Bir din değil ama bir vicdan özgürlüğü. Düşüncelerimizden dolayı suçlanamayız. Düşüncelerimizin sonuçlarında orantısız bir şekilde bir takım haklarımızdan vazgeçmemiz beklenemez. Her şeyden önce anayasa karşısında hepimiz eşitiz. Eşitlik ilkesi gereği de sadece bizim hayvanları koruma ya da eşitlik ilkesi sebebiyle vegan olmamız dolayısıyla beslenme hakkımızın elimizden alınması son derece hukuksuz bir uygulama. Biz de buna dayanarak anayasanın yirmi dördüncü maddesi gereği herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir ilkesi gereği veganlığın vicdan özgürlüğü kapsamına alınarak burada herhangi bir talebe gerek olmaksızın, yani her birimizin ayrı ayrı bir takım dilekçeler vererek, ayrı birimlere başvurarak haklarımızı savunmamıza gerek olmadan topyekün hakkımızın sağlanması gerektiğini düşünüyoruz. Nerede problemler yaşıyoruz? Özellikle e, üniversitelerde, hastanelerde, askeriyelerde, kamu yemekhanelerinde çok ciddi sıkıntılar var. E, bu sıkıntılar e, cezaevlerinde de vardı ama e, kısa bir süre önce bu gerekli yönetmelik değişikliğiyle E, cezaevi yönetmeliğinde vegan ve vejetaryen bireylerin iaşe bedeliyle sınırlı kalmak üzere e, yemek hakkı karşılanır hükmüyle e, çözüldü. Aynı şeyi e, YÖK kapsamında üniversitelerde de istiyoruz, okullarda da istiyoruz, hastanelerde de istiyoruz. E, ve dediğim gibi bunun vicdan özgürlüğü kapsamında değerlendirmesini istiyoruz. Bununla ilgili başvurduğumuz birimler genellikle bizden bir sağlık raporu talep ediyor. Fakat bu bir hastalık değil, bu bir gıda alerjisi değil, bu isteğe bağlı bir e, seçim değil, e, bu bir şımarıklık da değil aslında. Yani bunu e, engellediğiniz zaman, yani seçenekleri kısıtlayıp sadece önümüzdekilerle yetinmemizi istediğiniz zaman bu iş sizin istediğiniz şekilde yürümüyor. Aç kalmamıza sebep oluyorsunuz. Özellikle bunu şuradan biliyoruz. E, askere giden birçok arkadaşımız kısa dönem askerlik yapsa bile yedi sekiz kilo vererek geldi. Neden? E, çünkü performanslarını korumaları, kondisyonlarını korumaları için kendilerine uygulanan e, bu beslenme e, düzeni içerisinde sunulanı yemeleri gerektiği, e, seçim yapmamaları gerektiği e, söyleniyor. E, fakat e, bu yemek e, şansını kendilerine vermiyor olmaları daha büyük bir kondisyon eksikliğine sebep oluyor. Çünkü e, bu bireyler siz bunu e, dayattığınız zaman bunu yemek zorunda kalmıyorlar. Aksine yemeği reddedip kapalı gıdalarla gününü geçirmek zorunda kalıyor ya da hiçbir şey yemeden gününü geçir-, geçirmek zorunda kalıyor. E, bu da bir eşitsizlik. E, her şeyden önce baktığımızda devletin de burada bir sorumluluğu var. E, herkesin ailesinin sağlıklı, e, refahlı, e, beslenme, giyim, konut ve tıbbi e, bakım hakkı var. Devletin bunu sağlama yükümlülüğü var ama burada bir çifte standart oluyor, e, bu sağlanmadığı zaman. E, dolayısıyla biz, e, Türkiye Vegan Derneği olarak bir Kasım Dünya Vegan Günü'nde özellikle, e, hazırladığımız dilekçelerle önce, e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na, ardından Savunma Bakanlığı'na, e, ardından Sağlık Bakanlığı'na, ardından YÖK'e, e, uğrayarak dilekçelerimizi sunduk. E, bununla ilgili geri dönüş beklediğimizi belirttik. E, çok kapsamlı bir dilekçeydi bu. E, her türlü anayasal hakkımız içinde mevcuttu. E, iki aylık süre, e, tamamlandı. Bununla ilgili yazılı cevap bekleme süremiz iki ay. E, olumlu cevaplar alıyoruz aslında. Yani bir takım gelişmeler var. Tam netleşmeden belirtmek istemiyorum ama e, en tahmin etmediğimiz noktalardan başladı gelişmeler. E, her şeyden önce mesela Sağlık Bakanlığı'ndan bu, e, talebimizde haklı bulunduğumuz ve bu konuda en kısa sürede bir düzenleme yapılacağı konusunda yazı aldık. E, bunun dışında, e, askeriye de bir takım olumlu sinyaller veriyor ama, e, bunu dediğim gibi kesin netleşmeden şu anda bir şey söylemek istemiyorum. YÖK'ün bakış açısı da buna olumlu. E, umarız bir süre sonra alternatiflerin artması, en azından vegan bireylerin inandıkları şekilde yaşamaları için gerekli, e, tüm tedbirleri almak konusunda biz de misyonumuzu yerine getirmiş oluruz. Güzel ve sevindirici haberleri en kısa sürede paylaşmak istiyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz Ebru Hanım. Vaktiniz için, katıldığınız için. Kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun. Hoşça kalın.
Sağ olun. K iki T V'yi YouTube ve Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.